Arkadaşlar bu videoda sizin on ikinci sınıf matematik ileri düzey kazanım kavrama testi on dokuz çözeceğiz. Birinci soruda arkadaşlar ikiden altıya integral fx dx eşittir a ve altıdan ona integral fx dx eşittir b veriliyor. iki a artı b eşittir on sekiz ve b eksi a eşittir üç olduğuna göre ikiden ona üç fx dx değeri kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Arkadaşlar ilk iş olarak a ve b'yi bulalım. iki a artı b eşittir on sekizmiş. B eksi a da eşittir üçmüş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci denklemi ikiye çarparsam eğer e, a'lar gideceği için buradan iki b üç b olacak burası. üç b eşittir arkadaşlar on sekiz artı altı yirmi dört olacaktır. Yani b'yi ne bulacağız arkadaşlar buradan? E, sekiz bulacağız. A'yı ne buluruz arkadaşlar? Bu b eksi a'da e, deniyorum şimdi. sekiz ise burası arkadaşlar eğer sekiz eksi a eşittir üç ise eğer a beştir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar integralimizi e, bu verilen integrali arkadaşlar üçü dışarı atarak sabit bir sayı olduğu için şu şekilde yazacağım. ikiden ona fx dx diye yazacağım arkadaşlar. Bunu da şu şekilde yazabilirim. üç parantezinde arkadaşlar parçalı integral haline getiriyorum. ikiden altıya kadar arkadaşlar fx dx artı altıdan arkadaşlar ona fx dx şeklinde yazarsam bir şey değişmez arkadaşlar. Buna göre ne oldu arkadaşlar burası? üç çarpı bize neyi vermiş arkadaşlar bu ikiden altıya? A vermiş arkadaşlar. Artı e, altıdan ona da B demiş arkadaşlar. B. Yani bu integralimin sonucu bu olacaktır arkadaşlar. A ile B'yi biliyorum ben. sekizde beş, e, üç çarpı yani beş artı sekiz olacaktır. Buradan üç çarpı on üç olur burası. Buradan otuz dokuz elde ederim arkadaşlar. Doğru yanıt B şıkkıdır. İkinci soruda arkadaşlar eksi üçten beşe fx dx eşittir dört ve beşten eksi üçe gx dx eşittir sekiz olduğuna göre eksi üçten beşe iki fx eksi üç gx bölü dört dx değeri kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın fx'i eksi üçten beşe vermiş ve istenen integralde eksi üçten beşe, fakat bu beşten eksi üçe. Bunu şu şekilde yazabilirim arkadaşlar. Eksi üçten beşe gx'i eşittir eksi sekiz diyerek şu şekilde yazabiliyorum arkadaşlar. Buna göre arkadaşlar geliyorum sorumu çözmeye. Eksi üçten beşe bir integral vermiş. E, payda da dört var arkadaşlar. Paydayı e, iki fx'e ve üç gx'e ayrı ayrı bölüyorum şimdi arkadaşlar. Eksi üçten beşe e, burası ne olacak arkadaşlar? iki fx bölü dört e, eksi üç bölü dört gx oldu arkadaşlar burası. Dx. Şimdi arkadaşlar bunu çözüyorum şimdi. E, burası sadeleşecek arkadaşlar. bir bölü iki olacak. Ayrı ayrı yazacağım şimdi arkadaşlar integralimi. E, eksi üçten beşe bu bir bölü iki olduğu için arkadaşlar bir bölü ikisini ben dışarıya atıyorum bunun. Fx oldu burası. Dx oldu. Eksi arkadaşlar bu aradaki işaret eksi olduğu için şu şekilde. Bunun eksisi bu eksi yani. üç bölü dördü integral dışına atabilirim arkadaşlar. Sabit bir sayı olduğu için. İntegral eksi üçten beşe e, gx olur burası.
Dx. Buna göre arkadaşlar bakın burasını vermiş bize dört diye. Burasını vermiş arkadaşlar bize eksi sekiz diye. Buna göre çözelim arkadaşlar. bir bölü iki çarpı dört olacak burası arkadaşlar. Eksi üç bölü dört çarpı burası da eksi sekiz olacak arkadaşlar. Buna göre burası eşittir iki. Burası ne olacak arkadaşlar? Bunda bu sadeleşecek iki kalacak. Eksi iki kalacak. Yani eksi iki ile e, eksi çarpacağım artı olacak. üç ile çarpacağım altı olacak. Yani artı altı oldu arkadaşlar. Bu da sekiz olacaktır. Doğru yanıt beş şıkkıdır arkadaşlar. Üçüncü soruda arkadaşlar eksi iki virgül beş kapalı aralığında tanımlı e, pozitif değerli, bakın bu çok önemli arkadaşlar. Pozitif değerli ve sürekli bir fonksiyon için e, eksi ikiden bire fx dx artı ikiden beşe fx dx eşittir on altı olduğuna göre eksi ikiden beşe fx dx değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın integralimizi e, bu integrali şu şekilde parçalara ayırabilirim arkadaşlar. İntegral eksi ikiden e, bire, çünkü burada biri vermiş arkadaşlar. Fx dx. E, ondan sonra arkadaşlar artı birden ikiye fx dx artı şimdi ikiden beşe fx dx şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar burasını vermiş. Burasını vermiş. İkisinin toplamını vermiş yani. Bunlar ikisinin toplamı kaç arkadaşlar? on altıymış. Yani integralim ne olacak arkadaşlar? Buraya yazıyorum. on altı artı birden ikiye fx dx'miş arkadaşlar. Şimdi ne demişler arkadaşlar? Pozitif değerli. Yani bu buradan elde edeceğim arkadaşlar bir değer kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar bir e, pozitif bir sayı olacak. Yani burası on altı artı e, a gibi bir sayı olacak. Yani on altıdan da büyük olacak. Hangisi olabilir dediği için arkadaşlar burada seçeneklerde on yedi olabilir. Çünkü neden? on altıdan kesinlikle büyük olduğunu biliyorum. Doğru yanıt A şıkkıdır arkadaşlar. Dördüncü soruda arkadaşlar eksi üç virgül beş e, kapalı aralığında tanımlı sürekli bir fonksiyon, e, f fonksiyonu için eksi üçten bire fx dx artı e, üçten beşe fx dx eşittir üçten bire fx dx artı beşten üçe fx dx artı on altı şeklinde bir eşitlik verilmiş arkadaşlar. Olduğuna göre eksi üçten beşe fx dx değeri kaçtır diye soruyor bize arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada e, ben eşitliğin sağındaki bakın e, üçten bire şeklinde olan integrali birden üçe şeklinde sınırların yerini değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Buna göre e, integralimiz şu şekilde olacak arkadaşlar. E, eşitliğin sol tarafını yazıyorum şimdi. Eksi üçten bire fx dx artı e, integral üçten beşe fx dx eşittir. Şimdi arkadaşlar dediğim şeyi yapıyorum. Sınırların yerini değiştiriyorum. O zaman ne olur arkadaşlar? İntegralimizi eksiye çarpmamız gerekecek. Yani şu şekilde eksi birden üçe eşit olacak arkadaşlar fx dx.
Eksi arkadaşlar aynı şekilde bunu da yerini değiştiriyorum arkadaşlar. Burası da e, integral eksi üçten beşe fx dx artı on altı olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunları hep karşı tarafa atmak istiyorum eksileri. Şimdi burası ne olacak? Eksi üçten bire fx dx. Şimdi birden olan buydu arkadaşlar. O yüzden ikinci sırada bunu yazıyorum. Bu da birden üçe fx dx olacak. Artı arkadaşlar üçten beşe fx dx artı arkadaşlar eksi bu da vardı çünkü. Eksi üçten beşe fx dx eşittir on altı oldu arkadaşlar. İşte bakın arkadaşlar şu kısım nedir arkadaşlar? Şu kısım arkadaşlar bakın eksi üçten beşe fx dx eşittir arkadaşlar. Yani şuna eşittir arkadaşlar. Yani burası ne olacak arkadaşlar? iki tane eksi üçten beşe fx dx eşittir on altı olacak arkadaşlar. Buradan eksi üçten beşe fx dx ne olacaktır arkadaşlar? iki ile on altı sadeleşirse işte sekiz olacaktır. Bizden de onu istiyor arkadaşlar. Doğru yanıt B şıkkıdır. Arkadaşlar beşinci soruda gerçek sayılar kümesinde tanımlı sürekli bir e, f fonksiyonu için f eksi x eşittir eksi fx ve eksi ikiden altıya f eksi x dx eşittir yedi olduğuna göre ikiden altıya e, üç fx dx değeri kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, öncelikle bu f eksi x yerine o zaman e, eksi fx yazayım arkadaşlar. Şimdi burası eksi ikiden altıya fx eksi fx, eksiyi dışarı attım integral dışına, dx eşittir yedi olacak arkadaşlar. Buradan eksi ikiden e, altıya fx dx'im de eksi yedi oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın bu bir e, tek fonksiyon. Fonksiyon grafiği nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Şu şekilde olsun. Şimdi e, eğer mesela burada şu şekilde eksili bir değerse arkadaşlar aynı şekilde burada da aynı şekilde simetri oluyor. Fakat ters yönlü oluyor arkadaşlar. Burada pozitif, alan pozitifken burada alan eksi oluyor. Onun için arkadaşlar mesela burada eksi bir olsun burası. Burası artı bir olsun. Bu, buradan buraya integralin alanı e, sıfır olacaktır arkadaşlar. E buna göre arkadaşlar şurada bakın bulduğumuz integral var ya arkadaşlar. Yani e, eksi ikiden e, altıya olan. Onu sıfıra alıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle yapacağım. Fx e, dx artı sıfırdan ikiye fx dx artı ikiden altıya fx dx şeklinde yazdım arkadaşlar. Bakın bizden istenen integral üç katı burada var ama e, bunu istiyor diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bakın bunlar birbirinin e, alanları eksilisi olduğu için bak sıfır, sıfır, eksi ikiden sıfıra olan alanla sıfırdan ikiye olan birbirinin eksilisidir arkadaşlar. Bakın şuradaki gibi birbirini götürecek yani arkadaşlar toplayınca.
E, buna göre arkadaşlar burası sıfırdır. Şimdi biz neyi bulduk o zaman arkadaşlar? Bunun e, eşittir eksi yedi olduğunu bulduk. Şimdi burada bunun üç katını soruyor arkadaşlar. Yani bu integral ne arkadaşlar? ikiden altıya fx dx. Bunu soruyor arkadaşlar. Buradan buraya eksi yedi koyarsak eğer üç çarpı eksi yediden eksi yirmi bir buluruz arkadaşlar. Doğru yanıt E şıkkı olacaktır. Altıncı soruda arkadaşlar dörtten sekize beş parantez içerisinde x eksi iki dx değeri kaçtır diye soruluyor bize arkadaşlar. Şimdi beşi dağıtıyorum paranteze arkadaşlar. dörtten sekize beş x eksi on dx oldu arkadaşlar. Buna göre bunun integralini almak kolay arkadaşlar. beş x'in üstünü bir arttırdım arkadaşlar. X kare oldu. Böyle iki olur o zaman burası. Eksi on x oldu burası. Buradan arkadaşlar dörtten sekize integraline bakalım. Burası ne olacak arkadaşlar? beş bölü iki çarpı sekizin karesi oldu. Eksi on çarpı sekiz oldu. Eksi geliyorum beş bölü iki çarpı dördün karesiymiş arkadaşlar burası. Eksi on çarpı dörtmüş burası. Şimdi burası ne olacak arkadaşlar? Bakın. Bu iki ile bu altmış dört olacak. otuz iki olacak. otuz iki ile beşi çarparsam yüz altmış oldu arkadaşlar. yüz altmış eksi buradan seksen geldi. Eksi. Burası ne olacak arkadaşlar? on altı ikiye bölersem sekiz, beşe çarparsam kırk olacak. kırk eksi kırk oldu bakın burası. Buna göre bu bunu götürdü arkadaşlar. yüz altmıştan sekseni çıkarsanız seksen kalır. Doğru yanıt D şıkkıdır arkadaşlar. Yedinci soruda gerçek sayılar kümesine tanımlı ve sürekli olan fx fonksiyonu grafiği y eksenine göre simetriktir. birden dörde f beş eksi iki x dx eşittir on altı olduğuna göre sıfırdan üçe fx dx değeri kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir fonksiyon y eksenine göre simetrikse o fonksiyon çift fonksiyondur arkadaşlar. Yani arkadaşlar fa değeri eşittir f eksi a'dır. Yani fonksiyonun içini e, fonksiyona verdiğiniz değeri eksiye çarptığınızda hiçbir şey değişmez arkadaşlar. Buna göre bu integralde de o şekilde yapmak istiyorum arkadaşlar. birden dörde f iki x eksi beş şeklinde yazmak istiyorum arkadaşlar. Bu da eşittir ne oldu? on altı oldu. Ayrıca burada bir dönüşüm yapmak istiyorum arkadaşlar. iki x e, eksi beşe de u demek istiyorum arkadaşlar. Buradan dx'i ve du'su ne olacak arkadaşlar? Dx'imiz ne olacak? iki dx eşittir du olacak. Buradan dx'i yalnız bırakırım arkadaşlar. bir bölü iki du olacaktır. Şimdi sınırlarıma bakıyorum arkadaşlar. bir için u ne oluyor arkadaşlar? Bakın. U eşittir iki çarpı bir eksi beşten buradan ne oldu arkadaşlar? Eksi üç elde ettim. Bir de dört için de elde edeceğim arkadaşlar. dört koyduğumda ne oluyor arkadaşlar? Burası bakın u eşittir iki çarpı dört eksi beş olacaktır. Buradan da üç buldum arkadaşlar. Şimdi o zaman bu integralim ne olacak arkadaşlar? Bakın. Bu integralim e, sınırlarım eksi üçten üçe fu E, ve ne oldu arkadaşlar burada? bir bölü iki var. bir bölü iki du şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Bu da eşittir. Ne olacak? E, on altı olacak arkadaşlar. Şimdi bu bir bölü iki dış, e, dışarıya atıyorum arkadaşlar şu şekilde. Ve şu şekilde yapmak istiyorum arkadaşlar. Dışarı attıktan sonra da bunu eksi üçten sıfıra f u şeklinde yazıyorum. Çarpı du artı e, sıfırdan üçe f u du şeklinde yazıyorum arkadaşlar. O da eşittir on altıymış. Şimdi arkadaşlar bakın. E, bu bir çift fonksiyonsa arkadaşlar, yani eksi üçten sıfıra olan değerle, yani şu şekilde bahsedeyim. Mesela şöyle bir şöyle bir fonksiyonum olsaydı arkadaşlar. Yani şu eksi üçten sıfıra ile e, sıfırdan üçe alanlarım ikisi eşit olacaktı yani. Burada ne olacak arkadaşlar? Yani bu sıfırdan üçe f u d u şeklinde yazabilirim. Yani bunu silip ikiye çarpabilirim bunu. Yani bu da ne, ne eşit olacak arkadaşlar? bir bölü iki, iki tane integral sıfırdan üçe f u d u şeklinde yazdım arkadaşlar. Bakın. Bu da eşittir ne oldu arkadaşlar? on altı oldu. Şimdi bu iki ile bu iki sadeleşecek arkadaşlar. Buradan neyi elde edeceğim? Bakın. sıfırdan üçe f u d u eşittir on altı oldu arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar istersen ben bunun yerine artık x yazabilirim. Yani sıfırdan üçe fx dx'im eşittir on altıymış arkadaşlar. Yani doğru yanıt D şıkkıdır. sekizinci soruda y eşittir x kare eğrisi ile y eşittir üç x doğrusu arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar y eşittir x kare dediğimiz paraboldür arkadaşlar ve kolları yukarı bakıyor. Neden? Çünkü x karenin önünde bir var ve pozitif arkadaşlar. Ayrıca e, bir tek kökü var, o da sıfır arkadaşlar. Yani orijinde şu şekilde şu şekilde bir parabol arkadaşlar. Şimdi bize y eşittir üç x doğrusu diyor arkadaşlar. Y, üç, y eşittir üç x doğrusu nasıl bir şey arkadaşlar? Şöyle. Parabolümü şöyle uzatayım o zaman. Bizden istediği alan bu alan arkadaşlar. Buna göre bakın hangisi üstte arkadaşlar? Bakın y eşittir üç x doğrusu üstte. O zaman ondan parabolü çıkarınca bu alan kalıyor arkadaşlar. İntegralimi şu şekilde kuracağım yani. Ee, integrali kurmadan arkadaşlar kesiştikleri noktaları da, noktayı da bulmamız gerekiyor. Ee, buna göre ikisini eşitleyeceğiz arkadaşlar. X kare eşittir e, üç x olacak. Buradan bunu karşı tarafa atınca arkadaşlar x kare eksi üç x eşittir sıfır olacak. Buradan x parantezine alırım. X eksi üç olur. O da eşittir sıfır olur. X eşittir sıfır ve x eşittir üçmüş arkadaşlar kesiştikleri nokta. Hakikaten de öyle, bakın orijinde kesişiyorlar. Bir de burada üç noktasında kesişmişler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o zaman integralimiz ne olacak? Bakın sıfırdan üçe, üçe gider, giderken e, doğrudan parabolün alanını çıkardığımız zaman şurası kalacak. Buna göre integralimizi kuruyorum arkadaşlar. sıfırdan üçe e, doğrudan yani üç x'ten E, x kareyi çıkarırsam arkadaşlar dx şeklinde kurdum. Buna göre bunu bulduğum zaman arkadaşlar o alanı bulmuş olacağım. Buradan arkadaşlar integralini alıyorum. Burası üç bölü iki x kare olur arkadaşlar. Eksi x küp bölü üç olur burası arkadaşlar. Bu da sıfırdan üç olacaktır. Buradan üç verirsem arkadaşlar buraya ne olacak? üç bölü iki çarpı yani üçün karesi eksi. Burada ne veriyorum arkadaşlar? üçün kübü oldu. Bölü üç oldu burası. Bunu vermeye gerek yok arkadaşlar. sıfır oluyor. Yani bunu bulmamız yeterli olacak. Burası ne oldu arkadaşlar? Bakın yirmi yedi bölü iki oldu. Burası ne oldu arkadaşlar? Bakın yirmi yedi bölü üçten dokuz oldu. Şimdi bunu eşitlersek eğer arkadaşlar bakın burası ne olacak? Eşittir yirmi yedi eksi on sekiz bölü iki olacak bunun sonucu. Buradan ne oluyor burası? dokuz oluyor arkadaşlar. dokuz bölü ikidir bunun yanıtı C şıkkı. dokuzuncu soruda aşağıda eksi üç virgül beş aralığında tanımlı birebir ve örten fonksiyonu grafiği verilmiştir. Eksi üçten beşe fx dx eşittir yirmi dokuz ve birden ikiye mutlak değer f'in tersi x dx eşittir dört olduğuna göre ikiden sekize f'in tersi x dx kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu integral ne ifade ediyor? Eksi üçten beşe fx dx. Yani grafiğin x ekseniyle arasında kalan bölgenin alanını veriyor arkadaşlar. Burası yirmi dokuzmuş yani bu bölgenin alanı. Şimdi burada ne anlatıyor arkadaşlar? birden ikiye f'in tersi x dx. Şimdi bu mutlak değer olmasaydı arkadaşlar birden ikiye bu sınır, bu ters fonksiyon olduğu için arkadaşlar fonksiyon tersi olduğu için e, bu sefer de bir ile iki x ekseninde değil y ekseninde düşürecektik arkadaşlar. Bakın birden ikiye. Ve arkadaşlar e, bu dediğim gibi fonksiyon tersi olduğu için bu sefer de y ekseniyle yaptığı e, arasında kalan bölgenin alanını e, hesaba katıyorduk. Yani onu buluyorduk bu sayede tersi olunca. Şimdi arkadaşlar bu mutlak değer olmasaydı e, bura, bu alan olacaktı. Bu alan ne olacaktı? Bakın arkadaşlar. X eksi olduğu için bu alan eksili çıkacaktı. Yani mutlak değer olmasaydı eksi dört diyecektik bunun yanıtına. Bölgenin alanı dörtmüş. Mutlak değerini alarak artı dört olarak düşünün demiş. Çünkü tersinde eksili çıkıyor. E, buna göre arkadaşlar geliyorum. Bir de burada bu bölge var arkadaşlar. Bakın bu dikdörtgenin alanı ne? Burası üç. E, burası bir arkadaşlar. Kısa kenarı. Bunun alanı da üç arkadaşlar. İşte ben bunun tamamının alanını biliyorum ya arkadaşlar. Bakın. Şunun tamamının alanını biliyorum. yirmi dokuz diye. Şu ikisini çıkarırsam arkadaşlar yani yirmi dokuz eksi ikisinin toplamı yedidir. Bu yirmi ikiyi bulacağız buradan arkadaşlar. Şimdi yirmi ikiyi bulduysak yirmi iki neresi oldu arkadaşlar? Bunu farklı kalemle şöyle çizeyim. yirmi iki arkadaşlar bu alan. yirmi iki burası arkadaşlar. Bizden istediği şimdi bakın soruda ne istiyor arkadaşlar? Bunu da farklı bir renkle çizeyim. Soruda da ikiden sekize f'in tersi x dx. Ne demiştik arkadaşlar? Bu sınırlar y eksenindeki değerlerdir. Yani bakın ikiden sekize F'in tersi de x diyorsa y ekseniyle yaptığı alandır arkadaşlar. Yani şu alanı istiyormuş benden. Bakın şu alanı istiyorsa eğer ne yaparım arkadaşlar? Bu dikdörtgenin alanı biliyorum ben. Ve bu mavi bölgenin alanı yirmi iki diye buldum şimdi. Çıkarırım dikdörtgenin alanından bulurum arkadaşlar. Buna göre arkadaşlar şu şekilde olacak. Bu dikdörtgenin alanı kaçtır arkadaşlar? kırktır. Neden? beş çarpı sekizdir. Bu uzunluk beş, bu uzunluk sekizmiş arkadaşlar. Bu tüm dikdörtgenin. Mavi bölgenin alanı neydi arkadaşlar? yirmi iki idi. Çıkarırsam eğer bakın on sekiz kaldı. Doğru yanıt C şıkkıdır arkadaşlar. onuncu soruda y eşittir x kare artı bir parabolüne orijinden çizilen teğetler ile parabolün sınırladığı bölgenin alanı kaç birim karedir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir x ve y ekseni şöyle çizmek istiyorum. Burası y ekseni, burası x ekseni arkadaşlar. Şimdi y eşittir x kare artı bir parabolü diyor arkadaşlar. Bakın bunun e, diskriminantına bakarsanız eğer e, bir reel kökü yok arkadaşlar bunun. Bakın e, hatta sıfıra eşitlerseniz x kare eşittir eksi bir oluyor. Yani bir kökü yok arkadaşlar. Bunun için sıfır verdiğimde bakın burada e, x sıfır olduğu zaman y bir oluyor. Yani şu şekilde birden şöyle geçen bir parabolmüş arkadaşlar. İşte bu parabolümüzü arkadaşlar şöyle iki tane doğru. Şunu siyah yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde çiziyorum arkadaşlar bakın. Diğer doğrumuz da şu arkadaşlar. Bizden istenilen alan da şurası arkadaşlar bakın. Şu iki alan simetrik arkadaşlar zaten. Yani bunun birini bulursak eğer diğerini de bulabiliriz ikiye çarparak. Şimdi onun için sadece birine kanalize olacağım arkadaşlar. Birini bulmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar burada eğer teğetse biliyorsunuz türevde bu noktaya bir A virgül B diyeyim de arkadaşlar önce. A virgül B diyeyim. Şimdi ben eğer parabolün türevini alırsam ve e, türevini aldıktan sonra x yerine A koyarsam arkadaşlar bu doğrunun eğimini bulurum arkadaşlar. Yani bu açının ta tanjantını bulurum. Yani bunun e, parabolün türevi nedir arkadaşlar? Y e, üssü eşittir iki x olacak. Yani burada A koyduğum zaman arkadaşlar ben e, bu ne olacak arkadaşlar? iki A olacak değil mi? Y üssü eşittir iki A olacak bu noktada. Buna göre arkadaşlar bu doğrunun eğimi ne olmuş oldu? iki A olmuş oldu. Peki bu doğrunun eğimini ben nasıl bulabilirim? Orijinden de geçtiği için arkadaşlar bakın B bölü yani ordinat bölü apsis diyebilirim. Yani iki A bulmuştum eğimi. Buradan da bakın noktayı bildiğim için B bölü A şeklinde de yazabiliyorum. Yani buradan B eşittir ne olmuş oldu arkadaşlar? iki A kare olmuş oldu. Yani bu noktamız ne olmuş oldu arkadaşlar bakın. Bu nokta A virgül iki A kare noktasıymış. İşte buna göre arkadaşlar parabolde gelip noktayı biliyorsak parabolde yerine koyuyorum. Bakın y, göre, y yerine iki A kare koydum. Eşittir ne olacak arkadaşlar? X yerine de A koydum.
A, a kare oldu burası. Artı bir oldu arkadaşlar. Buradan e, a kare ne eşit olacak arkadaşlar? bire. A'yı buradan ne bulacağım? Eksi bir. A eşittir artı bir bulacağım. Yani bu nokta bir tanesi arkadaşlar birmiş. Bu da, bu da eksi birmiş arkadaşlar. Eksi bir. Önce bir doğrunun e, denklemini bulalım arkadaşlar. Y eşittir. Buna göre eğimimiz kaç arkadaşlar? Bakın bir bulduk ya bu noktayı. bir ise arkadaşlar iki çarpı birden e, ikiymiş eğimi. Yani y eşittir iki x doğrusuymuş bu arkadaşlar. Y eşittir iki x doğrusu oldu. Bu da y eşittir eksi iki x olur o zaman. İşte buna göre arkadaşlar geliyorum integralimi almaya. Şimdi parabolü biliyorum. E, para sıfırdan bire alacağım arkadaşlar. Bakın sıfırdan, burası ne? Sıfırdan bire kadar. Parabolümün e, denkleminden bakın x kare artı bir eksi iki x dersem, yani şu parabolün oluşturduğu alandan bu doğrunun oluşturduğu alanı çıkarırsam demek bu arkadaşlar. İstenilen bu bölgenin alanı bulmuş olurum. Bir tanesini bulacağım yalnız. Daha sonra bulduktan sonra ikiye çarpacağım arkadaşlar. Buna göre arkadaşlar bunun integralini alırsam x küp bölü üç e, artı x eksi x kare e, sıfırdan bir oldu arkadaşlar. Şimdi gelip bir koyduğumda arkadaşlar ne olacak burası? Bakın bir bölü üç artı bir eksi bir. E, bu sıfırları yazmama gerek yok arkadaşlar. Demek ki bir bölü üçmüş arkadaşlar bu alan. Bir tanesi bir bölü üç. O zaman iki tanesi ne olacak? iki bölü üç olacak arkadaşlar. Doğru yanıt B şıkkıdır. on birinci soruda arkadaşlar yukarıdaki şekilde eksi dört virgül sıfır aralığında tanımı y eşittir kök on altı eksi x kare çeyrek çemberi ile e, eksi sonsuzdan sıfır aralığında tanımlı y eşittir eksi x doğrusu verilmiş. Buna göre eksi iki kök ikiden sıfıra parantez içerisinde kök on altı eksi x kare artı x dx aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu kesiştikleri noktaya bakalım. Şimdi burası ne arkadaşlar? Eksi x virgül sıfır noktası. Burası ne arkadaşlar? sıfır virgül x noktası arkadaşlar. Yani arkadaşlar şu uzunluk şu uzunluğa eşit. E, y eşittir eksi x doğrusu üzerinde olduğu için bu nokta arkadaşlar. Burası sıfır virgül x, burası eksi x virgül sıfır olduğuna göre bu ikisi eşittir. Buna göre arkadaşlar burası kırk beş derecedir. Burası da kırk beş derecedir. Buna göre arkadaşlar bakalım e, bu x dediğimiz uzunluk neye eşit? Şimdi bu şu uzunluk nedir arkadaşlar? E, y eşittir eksi x doğrusunun çemberi kestiği nokta ile orijin arasında yarıçaptır arkadaşlar. Yarıçapı da bakın dörtmüş bu çemberin. Buna göre arkadaşlar x'i bulalım. Şimdi x kare artı x kare, şurada Pisagor bağıntısı uyguluyorum arkadaşlar. Bu uzunlukta x, bu uzunlukta x. X kare artı x eşittir ne olacaktır arkadaşlar? dördün karesi, yani yarıçapın karesi olacaktır. Burası iki x kare eşittir on altı olacaktır. Buradan x kare eşittir sekiz bulunur. Yani x eşittir iki kök iki olacaktır arkadaşlar. iki kök iki ise arkadaşlar şu uzunluk iki kök iki, burası eksi iki kök ikidir arkadaşlar. Eksi iki kök iki. Bakın eksi iki kök ikiden sıfıra E, integral istemiş zaten. Sınırlarımız eksi iki kök ikiden sıfıra. Çemberin denklemine fx fonksiyonu dersek arkadaşlar eşittir ne olacaktır arkadaşlar? Kök on altı eksi x kare olacaktır. Bir de arkadaşlar doğrunun denklemine gx dersem gx ne eşit olacaktır arkadaşlar? Eksi x'e. Şimdi bizden ne istemiş arkadaşlar aslında bakın. Bizden istediği fx eksi gx arkadaşlar. Burada çünkü e, eksi x artıya dönecektir arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar bakın. Bu aralıkta e, bizim çemberimizin oluşturacağı alan neresi arkadaşlar? Burası, öyle değil mi? Bundan neyi çıkar demiş arkadaşlar. Bakın şurada mavi olarak göstereceğim. Buradan şunu çıkar demiş arkadaşlar. Şu üçgenin alanını çıkar demiş. X eksenine yaptığı alanı çıkar demiş. kırk beş derecelik bir daire diliminin alanı istenmiş yani arkadaşlar. Şimdi dairemizin yarıçapını biliyoruz ya arkadaşlar biz. Yarıçapı nedir? dört. O zaman pi r kareden arkadaşlar pi çarpı r kareden alanını bulurum. Yani pi çarpı dördün karesi olacaktır burası. on altı pi olacaktır arkadaşlar. Peki kırk beş derecelik daire diliminin alanı ne olur arkadaşlar? on altı pi çarpı kırk beş bölü üç yüz altmış derece olacaktır. kırk beş derece bölü üç yüz altmış derece. Yani arkadaşlar burası bir bölü sekizdir. on altı pi çarpı bir bölü sekizden bunu iki pi buluruz arkadaşlar. Doğru yanıt A şıkkıdır arkadaşlar. on ikinci soruda y eşittir x kare eksi iki x eğrisi ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir x ve y ekseni çizersem, parabolümüzün de x eksenini kestiği yerlere bakarsam, yani x kare eksi iki x eşittir sıfır deyip şuradan x parantezini alırsam arkadaşlar, x eşittir sıfır ve x eşittir iki bulunuyor arkadaşlar. Yani parabolümüzün kolları da yukarı bakıyor arkadaşlar. Neden? X karenin önünde, yani en yüksek dereceli terimin önünde bir var, pozitif sayı. Yani şu şekilde bir parabolmüş arkadaşlar. Şurası sıfır, şurası iki virgül sıfır noktasıymış arkadaşlar. Şimdi bizden istenen alan burası. Şimdi bu alan arkadaşlar biliyorsunuz x ekseninin altında kalıyor. Yani y'nin eksi olduğu bölge. Bu bakımdan eksi çıkacağı için arkadaşlar integralini şu şekilde almak istiyorum bu, bu denklemin arkadaşlar. Eksi sıfırdan ikiye x kare eksi iki x dx şeklinde almak istiyorum. Buna göre arkadaşlar eksi bunun integrali nedir arkadaşlar? X küp bölü üç eksi x kare nereden arkadaşlar? Sıfırdan ikiye. Şu şekilde bunu çözeceğim arkadaşlar. Eksi iki verirsem eğer ikinin kübü sekizdir arkadaşlar. sekiz bölü üç oldu. Eksi ikinin karesi olacak arkadaşlar. O da dörttür. Buna göre arkadaşlar bakıyoruz. Eksi. Burası ne çıktı arkadaşlar? Payda eşitlersek on iki. dört bölü üç. Eksi dört bölü üç oldu burası. Buna göre bu ne olacak arkadaşlar? dört bölü üçtür bunun doğru yanıtı. E şıkkı.